Bugün güneşin ilk ışıklarıyla uyandım seninle. Bir yığın laf kalabalığı vardı dün de. Aldırmadım. Kalabalıklardan çıkardığım elini sıkıca tutup sallana sallana doğruldum mutfağa. Kıskanarak ama sesimi çıkarmayarak güneşin vücudunda dolanışını izledim. İkinci yumurta küçük cezvede yarısı suda kaynarken umut ettim seni. Bir parça ekmek ve tadı her seferinde farklı. Ayarını bir türlü tutturamadığım bir yumurta. Kahvaltı yaptım yeni hayalinle.